Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da blind bag videolarıyla alakalı olacak tekrar ama bu sefer blind bag o kadar da minik değil yani. Şunlar kadar gördüğünüz gibi. Neden makinenin burada olduğunu sorarsanız makineden vererek göstereceğim. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir para atıyorum. Çeviriyorum. Geldi gördüğünüz gibi. Bu Blackpink Blind Bag. Blind Bag. Bu arada Blind Bag kör çanta anlamına geliyormuş. Hı. Kör çanta. <laughs> Çanta ne alaka böyle? Black, Blackpink. Evet, bu böyleydi yani setlerimden, blind baglarımdan böyle sadece bir tanesi biraz uzun. Geri kapatayım. O zaman hemen diğer blind bagımıza geçelim. Evet, para atıyoruz. Bunu da elli kuruş şeklinde atayım bari. Ay. Şimdi makine vermeye hazır. Bir şey söyleyeyim mi? Bir tane diğer makinem vardı ya, diğer makinem biraz cimri çıktı ya. Cimri. Evet, tam ver çünkü para atınca çok. Bu daha iyi, hemen veriyor. Oreo blind bag. Ah, açalım. Ah, ah. Oreo'muz çıktı içinden bir tane. Pamuktan yaptım hepsini. Pamuk olunca daha beğeni alıyor diye. Evet, dediğim gibi bütün blind baglarım kısa, bir tanesi hariç. O zaman diğerine geçelim. Ay pardon arkadaşlar, daha demin iki kere duraklatıp şey yaptım. Paramızı atıyoruz. Bismillah. Evet. Cips biliniz. Bak hangi seçiyorsun? Cam mı? Ben sarıyı seçiyorum. Siz hangisini seçiyorsunuz? Yorumlara yazın dermişim ama yorumlarımı maalesef kapalı açamıyorum. Açılmıyor bir şekilde işte.
Yogot ne anlama geldiğini bilmiyorum ama bütün Blind Bag videolarında böyle gözüküyor. Ya epic yanlış bilmiş. Hep turuncu çıktı. Bu aralarında en kısa olanı bu var içinde sadece. Bir de bu var. Bakın cips paketi. Harika, harika. Aralarında en beğendiğim bu. O zaman diğer şeyimize geçelim. Bu biraz uzun işte. İşte. Pizza yapma blind bag'ı. Sizce yarım pizza mı çıkacak? Tam pizza mı? Yarım pizza mı? Çeyrek mi işte? Sizce hangisi çıkacak? Ben bu diyorum. Bu sefer doğru çıkacak eminim. Saniye. You got. Bakalım. Evet. Tam çıktı bu sefer doğru yaptım. Happy happy. Burada pişmiş pizzamız var. Bunu dolduracağız. Daha bir saniye arkadaşlar olmadı. Şimdi sucuk, zeytin, mantar, kaşar peyniri, biber. Başlayabiliriz. Sucuklu hali böyle. Şimdi zeytinimizden koyuyoruz. Ay bir dakika. Ben de daha hiç şey yapmamıştım. Yeni oynuyorum. Şimdi kaşar peynirini koyuyoruz arkadaşlar. Kaşar peynirini sonra koyayım. Mantarı koyalım. Ay mantarın tipe bak. Tipe bak mantarın yerim. Aslında mantar, zeytin falan sevmiyorum ama pizzaya bunları koyayım dedim. Çünkü orijinal şeyleri bunlar. Biber, onu da sevmem. Benim damak zevkim biraz farklı. Hı. Sucuk. E, aa mısır da yapacaktım. Neyse yapmamışım. Kaşar peyniri. Nasıl sığacaksa şuna bakın. Aa! Kaşar peyniri.
Ah. Arkadaşlar kaşar peynirini koymuş sayayım çünkü sığmadı. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Bakar mısınız pizzaya? Ağız sulandırıcı yani. Neyse ben şunları geri koyayım. Bunları koyması uzun olacak. Biz diğerine geçelim. Ee, yanlışlıkla kaydı açtım, toparlıyordum. Ee, neyse biz diğerine geçelim şimdi ya. <laughs> Ee, evet arkadaşlar. Sıradaki şeyimize geçiyoruz. Bunu pamuktan yapmadım. Evet, kendi biliriz bak. Neli şeker? Yani kendi şeker demek. Sence neli şeker çıkacağız, çıkacak? Limonlu, çilekli, naneli, portakallı. Ben çilekli diyorum. Yoğurt içeride kaldı bir saniye. Lan gelsene. Ha. Yoğurt, yoğurt. Çilekli doğru çıktı. Şeker, şeker. Arkadaşlar yaptığım lollipop anahtara benzememiş mi yani? Benim kuzenim öyle dedi. Ben de benzettim biraz. Şuna bakın. Şuna bakın. Yerim. Bu bu kadardı. Toparlayalım da diğerine geçelim. Son bu. Gördüğünüz gibi sandığımız boşaldı. Bunu götürelim zaten, bu son şey. Paramızı atıyoruz. Squid Game please bak. Hangisi dal hangi şekilde dalga şekli siz anlamazsınız. Biraz kötü yazdım. Şemsiye ile kare, üçgen, yuvarlak ile kare hiçbiri. Hı. Yoğurt çık şuradan. Ha ya bu da yoğurt değil. Hangi şekil Türkçe yazdım. Şemsiye ile kare. Yani iyi ki çıktı. Siz anlamıyorsunuz. Biraz kötü yazdım ama. Evet. Neler çıktı? Ay ben size kurban oldum. Bu kadar biliyorum bu askerin çizimini. Hı. Tabut. Hı. Squid Game bilenler var mı acaba? Bilenler kesinlikle abone olsun. Bilmeyenler de like atsın artık. Ne yapak? Şemsiye. Gihun'un aldığı şekil. Sanırım o küçükken hep şemsiyesini kaybediyormuş. O yüzden bunu seçmiş. Böyle biliyorum. Şimdi şunları geri içine koyayım. İçine koyarken öyle zorlanıyorum ki. Biraz minik yaptım şeyi. Heh.
Ah, şeyi unuttum ya. Yok. Tamamdır, ben şunları tekrar sandığa koyup geliyorum. Şunlara bakar mısınız? Harika gözüküyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüyorsunuz ne kadar emek veriyorum şu şeylere. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Nasıl bir bay bay arkadaşlar? Neydi ya? Normal söyle işte. Neyse, görüşürüz.